Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde şekil menüsünden pah komutunu tanıtacağım. İlk önce bir blok komutu alıyorum ve bir blok oluşturdum. Hızlı bir şekilde dikdörtgenim oluştu. Pah komutu köşelere oluşturduğum komuttur. üç tane pah oluşturma komutum vardır. İlk olarak kenar ve mesafe. Kenarımı belirliyorum ve mesafesini de belirleyerek işlemimi gerçekleştiriyorum. Değerlerimi giriyorum. Buradan yuvarlanma denetimi olarak ters açıları algıla, ters açılar varsa algılıyor, keskin köşeler varsa buluyor, yuvarlatma işlemlerini gerçekleştiriyor, sıklığını da buradan belirtebiliyoruz. Yine yuvarlatma komutunda olduğu gibi ana yüzler ve yuvarlatma işlemlerinde kesme, bölme, kes gibi işlemler gerçekleştirebiliyoruz. Azami ve askeri değerlerde kendi otomatik olarak veriyor. Teğet eşleşme, teğet eşleşme diyerek bu yüzeylere teğet olarak işlemini gerçekleştiriyor. OK'lediğimde pahımı oluşturmaktadır. Pah komutuna geldim. İkinci komut olarak açı veya mesafe komutudur. Kenarımı belirledim. Yönümü belirliyorum. Açı olarak açı ve mesafe komutunu seçtim. Mesafesi on milimetre dedim. Açısını kırk beş veya on beş milimetre, altmış milimetre çapı açısında diyebilirim. Veya mesafe olarak ise on milimetre veya yirmi milimetre mesafesinin olmasını istedim. elli milimetre dedim. Buradan yuvarlanma denetiminde ters açıları algıla, kesin köşeleri bul gibi işlemleri kullanabiliyorum. Yine köşeleri yuvarlat diyerek sıklığını buradan belirtebiliyorum. Yönünü belirledim. Sıklığını belirtebiliyorum. Yine ayarlar bölümünden ana yüzler ve yuvarlatma işlemlerini gerçekleştirebiliyorum. OK'lediğimde pahım oluşmaktadır. Yine pah komutuna geldim. Son komut olarak ise köşe. Sadece köşeye açabildiğimiz bir pah komutudur. Mesafesini buradan girebilirim. yirmi veya otuz milimetre dediğim zaman mesafe şeklini oluşturuyor. OK'lediğimde bu köşeye pah oluşturmaktadır. Pah komutlarını anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.